Görüşmeleri olmuştur. Buyurun.
Efendim, bir sorum daha olacak. Biliyorsunuz bu süreçte gerçekten Türkiye ekonomisi büyük zarar gördü ve özellikle de A K P'liler bu durumdan, vatandaşların zarar gördüğü bu durumdan cemaati sorumlu tutuyor. Bununla ilgili olarak kanaatiniz nedir acaba?
Evet. Arkadaşlar, biliyorsunuz Nazlı Ilıcak hanımefendinin bir kitabı oldu, The Cemaat diye, her taşın altından. Şimdi zaten toplumsal zihinlerde böyle bir algı uzun süreli bir e, süreçle hazırlanmıştı. on yedi Aralık operasyonlarından sonra da çok fazla ve rahat bir şekilde e, zihinlerin oraya imale edilmesi zor değil. Ancak on yedi Aralık'tan sonra doların yükselmesi meselesiyle alakalı hatırlayın, Sayın Başbakan'ın dolardaki bu yükselmenin on yedi Aralık operasyonlarıyla ilgili olmadığını bizatihi kendi ifade etmişti. Hadisenin global manadaki bir daralma ile ilgili olduğunu ifade etmişti. Ben tabii ekonomist değilim, çok detay bilemiyorum. Bir diğer noktaya gelince, bugün yaşadığımız ekonomik kriz veya sıkıntı TÜSİAD'ın ifade etmeye çalıştığı, yani hukukun bu ülkede askıya alınması veya hukuk hakkında tereddütlerin uyarılması ciddi manada sermayede kaygı ve endişelerin tetiklenmesini sağlar. Unutmamak gerekir ki bugün bizim borsamızın yüzde yetmişinin yabancı sermaye olduğu söyleniyor. Yabancı sermaye ancak kendini güvende hissettiği ülkelerde varlığını devam ettirir. Eğer siz bu ülkede hukuku işlemez hale getirirseniz bir başka suçlu aramanıza gerek yok. Burada ekonomide yabancı sermayenin girişini engelleyen ve etkileyen unsur bu ülkedeki güvenlik kaygısı ve endişesidir. Özellikle de hukukla alakalı güvenlik ve güvenlik kaygısı ve endişesi hukuk bağlantılıdır. Onun için söyleyeceğimiz tek temel cümle, hukuk hakkıyla kendi icranı yapabileceği zemini bulabilsin zannediyorum. Ekonomi kendi dengeleri içerisinde devam edecektir. Çünkü Türkiye borsasıyla, dışarıdan gelecek yatırımcılarıyla on bir yıldır büyümeye çalıştı. Bugünden sonra da onları görmemezlikten gelmeyi yapma gibi bir lüksünün olması söz konusu değil.